Geber.
Orospu çocuklar hepsi orada.
Helal.
Sıkıyorsa durun.
Öldün çık.
Helal kız sana.
Ultim hazır.
Helal. Ay ay. Helal.
Hala mı yok? Aa.
yüz kırk.
Yapmayın yap. Ben dönüyorum.
Hedef yerde. Ha şöyle.
Helal.
Helal. Spike düştü değil mi? Helal.
Temiz. Spike bende.
Helal. Helal.
Girdiler site. A girdiler ha. Helal be abla. Helal be abla. Es es.
Ultim hazır. Gençleştim resmen. Zor. Şak. Hareket.
Odin almış.
Düz yirmi.
Helalsiniz. İkiniz de helalsiniz.
Hedef yerde.
Helal.
Yetersiz.
Bence kaç kere zorlama.
B'den de geliyorlar.
Q'un var. Q at oyunu üstüne.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Yük kalmadı. Dengesizleştiriyorum.
Son otuz saniye.
Orada biliyorsun. Sen var ya mükemmelsin ya. Açık oyuncusu. Tak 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 yap.
Düşman yerde.
Helal lan.
İyisin.
One enemy remaining.
Hele Cevaz sağında. Side'da. Çok iyisin be.
One enemy remaining.
Evet evet.
Aldın elli biri.
Aldın aldın. En kötüleri.
One enemy remaining.
Abi ben ne diyorum?
C T'de kanka helal.
Çok iyi. Oy.
Ela. Ela.
Oy e bas git. Side'da.
Ben seni kilini almasaydım bela atmış olurdum. Öyle aldım.
İnerken sık silah. Oy. E.
İyi misin? Ultim hazır. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir de Üstü kalsın.
Ya şaka mı?
Gençleştim resmen. İyi misin? Gençleştim resmen. Ultim hazır. Hadi. Sus artık.
Helal kız.
Ultim
En sevdiğim şarkı da geldi var ya. Elinize sağlık.
Farkı kanka.